Parçacık dengesiyle devam edelim arkadaşlar. Öncelikle parçacık denge koşuluna bakalım. Biz zaten statiğe girerken parçacığın ne olduğundan bahsetmiştik. Parçacık arkadaşlar, gene bir bahsedersek noktasal bir boyut olarak da düşünebiliriz. Yani biz analizimizi yaparken bir tane nokta belirleriz. O noktanın boyutu, kütlesi vesaire yoktur. Sırf onun üzerine gelen kuvvetleri daha iyi gösterebilmek için ve tanımlamaları daha iyi yapabilmek için böyle bir şeye ihtiyaç duyuyoruz. Parçacık denge koşulu olması için cisim üzerine etki eden tüm kuvvetlerin toplamı, burada da gördüğümüz gibi toplam F sıfır olmalı. Yani toplam F'in sıfır olması ne demek? Zaten denklemimizi hatırlarsak toplam F eşittir ma, yani fiziğin F'si ile bir alakası olmayanlar bu MA'yı biliyordur. Bunun sıfıra eşit olması demek. Zaten biz kütlesi olan cisimleri inceleyeceğimiz için burada A'mız sıfır olmuş oluyor. A'nın sıfır olması ne demek? Durgun veya sabit hızla hareket ediyor demek.